Ben tek, siz hepiniz. Aynaya baktı mı hiçbiriniz? Takmıyorum, takmayacağım. Kimsenin yanına bırakmayacağım.
RESİTAL Gayrimenkul beş tane kurucu ortağı, çok önemli broker'ın bir araya gelmesiyle e, Sibel Taner Hacıoğlu, Emre Koçak, Murat Vatansever, Mustafa Durak ve Rahmancan Sultansu'nun bir araya gelmesiyle kurulmuş çok özel bir gayrimenkul şirketi. Neden böyle söylüyorum? Çünkü e, bu beş kurucu ortağımız sağ olsunlar beni de yönetim kurulu başkanı olarak atadılar ve akademiyle gayrimenkul sektörünün sesini değiştirmek için gayrimenkul danışmanlarının daha iyi, daha nitelikli, daha güzel işler üretebilmesini sağlayacak eğitimlerle onların gelişimine destek olacak bir akademi olarak başlıyoruz. Ve aynı zamanda franchise sisteminde e, özellikle yurt dışı biliyorsunuz markaların Türkiye'de bir böyle e, domine ettiği piyasa var. Ve bunu da değiştirmek adına yerli bir sistemle, kendimize, kültürümüze uygun bir sistemle çok güzel adımlar atmak istiyoruz. Bu noktada da akademiyle franchise sistemimizi bizimle çalışan herkesi mutlu edecek şekilde e, çok herkesin kazanabileceği bir fayda üreten yapıya büründürdük ve buna odaklı bir sistem geliştirdik. E, bu sistemi de bugün lansman için buradayız ve gerçekten çok mutluyuz. Adımız da RESİTAL. E, her işin uzmanı vardır. Biz de marifet, güven ve memnuniyet üç e, kelimeyi motto seçtik kendimize. Bunlara hizmet edecek şekilde güzel işler yapmak için bir araya geldik. RESİTAL işte yani bir e, gayrimenkul danışmanının ortaya çıkarttığı ürün aslında tam anlamıyla bir sanat eseri olması gerekiyor. O sanat eserini sergileyecek gayrimenkul danışmanlarını da biz yetiştirmek istiyoruz. Gayrimenkul sektörüyle ilgili birçok olumsuz imaj da maalesef piyasalarda dolaşıyor. Dolayısıyla burada danışman olan arkadaşlarımızın kalitesi, eğitimli olması, bilgi sahibi olması çok önemli. Devletimiz zaten bu yönde Mesleki Yeterlilik Kurumu'yla beraber bir lisanslama sürecine geçti ve harika işler yapıldı. Ee, biz bunu da bir üst noktaya taşımak istiyoruz. Yani bizimle birlikte çalışan gayrimenkul danışmanlarının işin başlangıç noktasından bitiş noktasına kadar her adımda çok daha donanımlı, çok daha bilinçli, bilgili ve sektöre hakim bireyler haline gelmesi için çalışıyoruz. Bununla ilgili en önemli başlangıcımız sistem, akademi, franchise ve genel merkezin çok özel bir çalışma sistemini inşa ettik. Bunu aynı zamanda uluslararası boyutta, hukuki açıdan da, e, kanuni açıdan da her yönden ele aldığımız bir sistem, bir model geliştirdik. O yüzden de yani bizim farkı yaratacağımız kısım aslına bakarsanız eğitim kısmı, eğitimle geliştirdiğimiz danışmanların yapacağı kaliteli işler ve bunun sonucunda ortaya çıkacak ana ürünler.
E, dolayısıyla bu yerelde çok kuvvetli bir marka olarak göreceksiniz ileriki günlerde. Daha sonrasında da aynı şekilde yurt dışında da zaten şu an bile talepler geliyor bize bu konuyla ilgili. E, yurt dışı operasyonumuzu da aynı çerçevede ele alıp her gittiğimiz ülkede büyümeyi hedefleyeceğiz. Franchise modelleriyle gelişmeye devam edeceğiz. Sadece farkı bizim sistemimizde biraz daha kazan kazan ilişkisi var. Yani franchise'larımızı böyle sıkmadan, boğmadan onlarla birlikte değer üretmeye odaklı bir sistem geliştiriyoruz. Şu an için merkezimiz Bursa. Buradan yayılıyoruz. Birçok danışmanımız şu an Bursa'da ama şu an bile birçok ilden temsilcilikler için gelişenler var. Gayrimenkul sektörü Türkiye'de sürekli gelişiyor aslında. Yani pandemide de sıkıntılı süreçler oldu ama hemen akabinde yine normalleşme noktasında belki de en hızlı normalleşen sektörlerden biri. Ve ticaret olarak bakarsak da Türkiye'deki işlem hacmi gerçekten çok büyük. O yüzden de zaten yurt dışındaki yabancı firmaların da dikkatini çekmiş durumdayız. Buraya çok ciddi bir talep var. Ancak e, bunu yerli ve milli bir markayla büyütüp bu sermayenin Türkiye'de kalması için de önemli bir adım atıyoruz bugün ve e, açıkçası bu yönde de gerçekten biz global bir firma olarak yurt dışında yapacağımız bu çalışmalarla da e, ülkemize değer katmak için mücadelemiz devam edecek. Bence harika bir sektör. O yüzden de yani aslına bakarsanız en esnek ve bu işten en az yara alarak yine kendi yaralarını saran sektör diyebiliriz gayrimenkul sektörü için. RESİTAL başlasın diyelim.
Elbette çok heyecanlıyız. Belki kalıplaşmış bir hedef olarak görünebilir ama gerçekten fark yaratmaya amaç edindik. Gayrimenkul sektöründe pazarı yabancı menşeli firmalar domine ediyorlar. Ee, bizim değerlerimizle örtüşmeyen bu dominasyon yapıda da belli bir noktadan sonra e, yıpratıcı bir modele dönüşüyor. Bu nedenle biz bu yapıyı yeniden inşa etmeye hedefledik ve yola bu şekilde çıktık. Franchise modellerde franchise alan ofislerin ihtiyaçları ya sistem kurulumu ya da network hacmine erişimle iş hacmini büyütmek ve hız kazandırmaktır. Gayrimenkul profesyonellerin ihtiyacı ise eğitim, koçluk, teknoloji, ödüllendirme ve organizasyon gibi hizmetleri sağlayan bir yapıya ihtiyaç duyarlar. E, biz de her alanda sadece birbirine değerlerle bağlanan, müziğin ritminde mutlulukla çalışıp mutluluk üreten bir yapı kurmayı hedefleyerek yola çıktık, çıkıyoruz. Gayrimenkul sektörü profesyonelliği tek başına icra edilen bir sanattır ve ustalık ister. Bu modelle de markamızın adını RESİTAL olarak belirledik. RESİTAL A Ş olarak yurt dışına da açılmayı hedefliyoruz. Bir dünya markası olmaya da kararlıyız.
Bu akşam e, çok özel bir markanın lansmanında sizlerle birlikte olacağım için çok heyecanlıyım. Gayrimenkul sektörüne yeni bir renk katacak olan ve sektörün sesini değiştirecek olan yeni markamızın bu önemli gününe hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu güzel gecenin yapılmasını sağlayan kurucularımızı tek tek sahneye davet etmek istiyorum. Sırasıyla Sibel Taner Hacıoğlu, Emre Koçak, Murat Vatansever, Mustafa Durak, Rahmancan Sultansu ve Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Polat Koyuncu, lütfen sizleri sahneye alıyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İnanın ben de çok heyecanlıyım. Kalbim küt atıyor, buradan duyuluyor mu bilmiyorum. Ee, bu geceyi bizlerle birlikte olup onurlandırdığınız için çok teşekkür ediyorum hepinize. Duygu ve düşüncelerimi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün birkaç sözünü paylaşarak aktarmak istiyorum sizlere. Medeniyet yolunda başarı yenileşmeye bağlıdır. Denenebilir ki hiçbir şeye muhtaç değiliz. Yalnız bir tek şeye ihtiyacımız var. O da çalışkan olmak. Yaşamak demek çalışmak demektir. Kendiniz için değil, bağlı bulunduğunuz ulus için el birliğiyle çalışınız. Çalışmaların en yükseği budur demiş atam. Atamızın izinde bence değil, bütüncül faydaya odaklanmayı ilke edindiğimiz, bugün burada doğumuna şahitlik ettiğiniz markamızın nice yeniliklere birlikte imza atmaya biz niyet ettik. Gayrimenkul sektörü profesyonelliği tek başına sergilenen bir sanattır ve bu ustalık ister. İşte ismimiz de bu nedenle RESİTAL oldu. Sektörümüze, bizlere, sizlere, ulusumuza hayırlı ve daim olmasını diliyorum. O zaman RESİTAL başlasın diyorum.
Bu akşam sektöre renk katacak çok kıymetli dostlarımızla birlikteyiz. Böyle bir başlangıcın vermiş olduğu heyecanı sizlerle yaşıyorum. Sevgili RESİTAL ailem, kıymetli misafirlerimiz. Ben mücadele ve çalışkanlıkla yapılan her işin büyüyeceğine inanıyorum. Bugün çok çalışkan, harika bir ailenin en önemli günü. Bu önemli günde sizleri yanımızda gördüğümüz için çok mutluyum. İyi ki varsınız. İnşallah hep beraber çok güzel işlere imza atacağız. Yolumuz inananların ve başaranların yolu olacak. Teşekkür ederim.
Merhabalar, kıymetli misafirlerimiz, sevgili RESİTAL ailem. Ne kadar heyecanlı ve mutlu olduğumu anlatamam. Zaten sizler de bu muhteşem ortamı görünce anlamışsınızdır. Çok emek verdik, çok çalıştık ve sanırım bu akşam hepsine değdi. Sektöre genç, enerjik ve aynı zamanda tecrübeli bir marka giriyor. Gayrimenkul sektöründe bir RESİTAL başlıyor. Yeni markamız hayırlı uğurlu olsun. Her zaman yanımda olan aileme, kurucu dostlarıma, RESİTAL ailemizin tüm paydaşlarına çok teşekkür ederim. Onlar sayesinde bu akşam bir hedefime daha ulaşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bu önemli gecede bizlerin yanında olduğunuz için hepinize tek tek teşekkür ederim.
Bu akşam çok heyecanlıyım. Kıymetli dostlarım, sevgili ailem. Yıllardır çok emek verdiğimiz, çok çalıştığımız, sektöre yön verecek bir markayı inşa ediyoruz. Allah'ın izniyle, sizlerin de desteğiyle dünyada ses getirecek bir markanın temelini atmanın büyük heyecanını ve gururunu yaşıyorum.
Sevgili RESİTAL ailem, kıymetli misafirlerimiz. Gayrimenkulün sesi değişiyor dedik. RESİTAL bugün başlıyor. Yılların birikimi ve tecrübesiyle tek bir çatı, tek bir yürek, tek bir ses olarak bugün oyunun kurallarını yeniden yazmaya hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? O halde RESİTAL başlasın. Yolun sonu aydınlık. Rahat olun.
Bursa Emlak Odası Başkanı Sayın Erdal Çelebi'yi sahneye davet ediyoruz. Bursa Ticaret Odası Komite Başkanı Özkan Aydemir, sizi de lütfen yanımıza rica ediyoruz.
Keşke bilseydim ben de bir enstrüman çalmayı, bugün ben de burada bir resital yapmayı isterdim. Zamanında şuradan, şu dutluktan yer alsaydık deyip de almayanlara gelsin. Evet, biz bunları sizlerin sosyal medya hesaplarından izlerken gururla ve bir o kadar da keyifle doğacak yeni ismi merak ediyorduk. Bu yeni ismi önce düşünen, sonra onu buraya koyan, o düşünceden önce gerçekten ekip olmayı bilen, bu ekip ruhuyla beraber üç tane girişimci ofisin birlikte ve onun arkasındaki yüz yirminin üzerindeki danışmanın birlik beraberlik mesajını verebileceği, Gerçekten birliğin ne olduğunu tüm kamuoyuna, sektöre anlatan bu tabloyla bizi buluşturdukları için önce Plus ailesinin sevgili brokerları Sibel Taner Hacıoğlu ve Mustafa Durak'a, tek ofisimizin kıymetli hem abim hem büyüğüm Murat Vatansever'e, İnci'den Rahman ve Emre kardeşime böyle bir markayı yine benim şehrimde, ülkeme, ekonomime, sektörüme hediye ettikleri için hepsine sonsuz teşekkürler ediyorum. Bir olmak, birlik olmak ve aynı düşüncenin mensubu olmak kolay bir iş değildir. Birliğiniz, beraberliğiniz, aynı yoldaki yol arkadaşlığınız daim olsun diyorum. Ülkeme ve sektörüme yaptığınız yatırımlardan şehrimin Türkiye'nin en iyi gayrimenkul ofislerine sahip olmasına kadar verdiğiniz mücadeleyi ben gerçekten takdir ediyor ve sizleri bu noktada bizzat de alkışlıyorum.
on dokuz yıldır sektördeyim. Çok yerde konuşma yapıyordum ama bu kadar heyecanlandığım bir gün olmadı. O yüzden e, çünkü her zaman şöyle bir şey söylüyorum. Türkiye'nin en güçlü ilindeyiz. En idealist, en büyük ofislerinin olduğu il Bursa. Ve ben her zaman da gururla e, bahsediyordum. Üç ofis ve e, büyük başarılar imza attı. Ve ben bundan sonrasını daha da fazla imza atacağına inanıyorum. Çünkü şunu unutmayın, evet ben de bir brokerım ama Plus, Tek ve İnci ofisleri de Bursa'ya çok büyük değer kattı. Ve böyle ofislerin olması çok büyük bir kalite kazandırdı ofis Bursa'ya. Ve ben şöyle söyleyeyim, dokuz yıldır BEBO Başkanlığı yapıyor Erdal Çelebi. Gecesi ve gündüzüyle sektöre çok büyük bir katkı sağlıyordu. bir Ekim itibariyle de biz Bursa Ticaret Sanayi Odası'nın elli dördüncü komitesini kazandık. Ve burada da çok büyük destekleri var. Teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Bir olduk ve çok daha güçlü bir ses çıkarmaya başladık. Aslında bizim orada başlattığımızı şu anda Bursa'nın en büyük firmalarından biridir. Üç arkadaşımızın da sizlerle daha iyi başarılar elde edeceğine inanıyorum. Ve Bursa'mız için, mesleğimiz için kendine çok teşekkür ediyorum. Yolunuz uzun. Lütfen tek bir şey, Bursa, güzel Bursa'mızı çok iyi temsil edeceğinize inanıyorum.
İnsan değişiyor, gayrimenkul sistemi değişiyor. Peki değişen dünya düzenine uygun gayrimenkul danışmanını kim yetiştirecek?
Evet, eğitimin de değişmesi, gelişmesi gerekmiyor mu? İşte bu yolda şu an yönetim kurulu başkanı olarak bana bu görevi e, veren kıymetli kurucularımla beni en çok etkileyen noktaya geldim. O değişen dünya düzenine uyum sağlayacak, gelişen gayrimenkul danışmanını inşa etmek, onu geliştirmek, onu yetiştirmek. Bu sektörün eksik görülen bütün o olumsuz durumlarını temizleyecek, gerçekten yaptığı işe değer katacak, yaptığı işi herkese örnek olarak gerçekleştirebilecek ve layıkıyla sektörde yerini alacak danışmanları yetiştirmek. Tam anlamıyla ideal gayrimenkul danışmanı arkadaşlarımızı yetiştirecek bir okulla aynı zamanda gayrimenkul işine değer katacak, fark yaratacak çok güzel bir marka yarattık. Yeni dönemde değerli dostlar üç tane önemli mottomuz var. Marifet, güven ve memnuniyet.
Ben Gözde Egemen, e, RESİTAL Plus gayrimenkul danışmanıyım. E, bugün yüz yirmi tane yüreğin burada aynı anda attığı bir güne şahit olduk. E, yeni markamızla birlikte yıllardan beri çalışmanın verdiği gururuyla güçlüydük. Şimdi daha da güçlüyüz.
İsmim Melih Tisoy, RESİTAL Plus gayrimenkul danışmanıyım.
Evet, hayırlı olsun diyelim bu gece ve e, duygu ve düşüncelerinizi alalım geceyle alakalı.
Teşekkür ederim. Evet, çok heyecanlıyız. Siz de e, izlenimliyorsunuzdur zaten. E, zaten sektörün duayeni olan birçok dostumla birlikte çıktığımız yeni bir yolculuk bu. Bursa'da gayrimenkul sektörüne yeni bir ses, yeni bir renk getirmek için buradayız. Zaten e, sloganımız gayrimenkulde ses değiştirmekti. Umut ediyorum güzel işler yapacağız bu güzel ekiple, enerjik ekiple. RESİTAL zamanını başlatacağız.
Mustafa Durak ben. Yeni kurduğumuz bu RESİTAL markasının beş kurucusundan bir tanesiyim. Plus Gayrimenkul olarak faaliyetlerimiz uzun zamandan beri devam ediyor. Bugüne kadar birçok kurumsal firmada faaliyetlerimiz oldu. Birçok tecrübe ve bilgi birikimi sahibiyiz. Dolayısıyla bu doğrultuda neler yapılmalı, neler yapılmamalı, sektör artık nereye değişiyor, nereye evriliyor? Bununla ilgili artık yeni vizyoner bir bakış açısıyla sektörde fark yaratmaya dair bir adım atmış bulunmaktayız. yüz yirmi danışmanla beraber inanılmaz bir heyecan içinde bugün markamızın lansmanını yaptık.
Hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
E, hedef ne bundan sonraki hedef?
Ya şöyle, e, hedef bahsettiğimiz gibi öncelikle Bursa'da e, gerçekten e, sektörel anlamda iyi işler yapan ve e, birçok e, Kullanıcıya fayda sağlayan bir e, ve danışmana fayda sağlayan, e, sektöre fayda sağlayan bir firma olmak en büyük amacımız. Ama e, yaptığımız doğru hamleler sonrasında bu atmış olduğumuz adımın bizi götüreceği yeri hayal bile edemiyorum yani.
Buket Öztapanlar, Resital Plus Ofis Müdürüyüm. Ee, markamızın doğumuna şahitlik ettik hep birlikte. yüz yirmi yürek bir arada attık. Ee, hep birlikte çok emek verdik. Uykusuzluğumuz artık gurura ve e, şu an buradaki enerjinin akışına doğru evrildi. Ee, çok keyifli bir gece geçirdik. Herkes yanımızdaydı. İş ortaklarımız, yatırım danışmanlarımız ve kendi yatırımcılarımız. Aynı zamanda da kuruluş amacımız global bir şirket olmak amacıyla ilerleyen, tamamen fayda odaklı, üretken ve yenilikçi bir firma olarak ilerleme yolunda bugün sözümüzü verdik. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Al beni ara sıra kollarının arasına sar. Beni ardı sıra geçmişin yarası var. Al beni ara sıra kollarının arasına sar. Beni ardı sıra geçmişin yarası var.